Pokito T V'ye hoş geldiniz. Kuzenim Eray yaz tatili için Amerika'dan bize geldi. Bugün onunla tekerleme söylemeye çalışacağız. Geçen videodaki gibi. Bakalım o söyleyebilecek mi? bir, iki, üç, söylemesi güç. Hadi başlayalım. Ben bunda çok zorlanmıştım. Bakalım sen yapabilecek misin?
Tamam.
O pikap, bu pikap, şu pikap. Oldu.
O pikap bu ki o pikap bu pi o pikap bu pikap su pikap.
Su şişesi Muş paşası.
Su şişesi Muş paşası.
Buna kolaymış ya. Hadi üçüncüye geçelim.
Tamam, geçelim.
Şemsi Paşa pasajı annede sesi düş, düzelişi.
Şemsi Paşa pasajında ses, sesi buz.
Şemsi Paşa paşası pasajında sesi düzelişi.
Şemsi Paşa paşasında sesi büzeşe.
Şemsi Paşa mas, masajında
Şemsi Paşa paşasından sesi büzeşesiler. Bu ne demek ya? Büzeşeses. Söyleyemiyorum ya. Bu şey doğru mu? Bu şey ses söyleyemiyorum ben.
Şemsi Paşa pasajında sesi düzelişi. Üf, bu olmuyor. En iyisi biz dördüncüye geçelim.
Tamam.
Çünkü çürükçü çüş dedi. Çüşçü çünkü çüş dedi.
Çünkü çürükçü çüş dedi. Çüşçü çünkü çüş dedi.
Fitneci Fikret Fikreteli Filizle findanlıklar.
Fitneci Fikret Fikretli Filiz ah.
<laughs> İyi gelmişti. Fitneci Fikret Fikretenli
Fitneci Fikret Fikretli Filizle.
Fitneci Fikret Fikreteli Filizle fidanlıktan fiskoş fiskoslaşarak firar ettiler.
Wow.
Fitneci Fikret Fiketeli Filizle fidanlıktan fiş olş... Bu nasıl bir şey? Fiş kuşlaş...
<laughs> Bence bu olmayacak.
Olmayacak.
Şemsi Paşa'ya biz geri dönelim en iyisi.
Tamam.
Şemsi Paşa pasajında sesi düzeşesiceler.
Şemsi Paşa paşasından sesi büzeşesilir.
Pasajında sesi düzelecekler.
Büzeşemeler ne demek ya?
Yani bak. Bak etim benim büzüştü bak böyle.
Hı hı, görüyorum.
Yani böyle büzüşüyor. Telli filizle fidanlıktan fiskolaşarak.
Fisk oslaşarak. Ya bu ne ya?
Yani böyle karşılıklı fısıldaşmak gibi bir şey. Dedikodu gibi yani.
Ama bu haksızlık ya, of. Ben bunları bilmiyorum ki. Fişkoşalak. Fişkoşalarak.